Strong Coder'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Web Tasarım Rehberi adlı videoların 6.sına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de arkadaşlar tablolardan devam edeceğiz. Hemen klasörümüzü açalım ve index.html dosyamızı Notepad++ yardımıyla açtıktan sonra arkadaşlar body tagları arasındaki tablo kısmını silelim. Hatta table tagı açık kalsın arkadaşlar. Onun yerine direkt şuradaki tr kısmından itibaren silelim. Ve buradaki border 1 olarak bırakıyoruz arkadaşlar. Fakat buradaki width'ı height olarak değiştireceğiz. Ve değerini 206 yapacağız. Şu şekilde 206. Şimdi ise arkadaşlar alt satıra geçelim. Tab tuşuna bastıktan sonra tr tagımızı açalım. Ve bir alt satıra geçip arkadaşlar tekrar tab tuşuna basalım. Ve td width eşittir. Buraya arkadaşlar %35 vereceğiz. 35 yüzde olarak yazıyoruz. Şu şekilde. Yüzde sona geliyor. Unutmayın, başa gelirse hata verir. Çalışmaz yani kod. Şimdi ise arkadaşlar rengimizi belirleyelim. Background color'u. Şu şekilde ben bir renk kodu buldum. Her zaman dediğim gibi aynısını kullanmak zorunda değilsiniz. Farklı internetten kendi bulduğunuz renk kodlarını da kullanabilirsiniz. Ya da benim yazdığım renk kodlarını da yazabilirsiniz. Daha iyi anlamanız açısından tekrar background yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra arka plana bir resim belirleyeceğiz. O yüzden hemen klasörümüze gelelim. Ve ben logomu koyacağım arkadaşlar. O yüzden şuradaki mesela ismi komple alalım. Uzantısıyla birlikte. Buraya nasıl yazıyorduk? Slash klasörümüzün ismi image olması lazım. Slash logom JPEG, hatta şurada slash olmayacaktı. Şu an tam kestiremedim kodu. O yüzden şu şekilde bir deneyelim. Hata vermeyeceğini umuyorum. Ve tekrar arkadaşlar height değerini verelim. Eşittir. Bunun değeri de arkadaşlar 187 olsun. Şimdi ise alt satıra geçip fontumuzu belirleyelim. Fontumuzun yazımızın fontunu belirleyelim arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Font face. Ben fontumu Verdana kullanacağım. Ve buraya arkadaşlar bir hücre yazacağım.
Şu şekilde tekrar font tagımızı kapatıyoruz. Ve daha sonra td tagımızı da kapatıyoruz. Bir alt satıra geçelim arkadaşlar. Tekrar bir td tagı oluşturalım. Ve width'ını belirleyelim yine. Bakın şurada yaptığımız gibi. Bunun da yüzdelik değeri arkadaşlar %31 olacak. Eşittir. BG color'unda şu şekilde kare C 0 C0 C0 olarak belirleyelim arkadaşlar. Toplam 3 tane C0 koyuyoruz renk için. Height değerinde yukarıdaki kodları hemen hemen aynısını yapıyoruz, yazıyoruz arkadaşlar. Zaten anlamışsınızdır. 187 değerini belirtiyoruz buraya. Fakat bu seferki kodda arkadaşlar bakın burada height'ı en sonu kullanmıştık. Burada renkten sonra renk kodundan sonra kullanıyoruz. Devamı ise arkadaşlar font kapatalım. Font tagını artık. Bakın şurayı kapatmadık. Hatta font tagı oluşturmadık arkadaşlar. Şimdi kodu biraz bakınca aklıma geldi. Fontu, yazının fontunu belirleyeceğiz. Font face Verdana. Ve buraya arkadaşlar bir hücre daha yazıyorum. Ve artık font tagımızı kapatabiliriz. Ve arkasından td tagımızı kapatıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar artık alt satıra geçtikten sonra bir kere boş silme tuşuna basarak tr tagımızı da kapatıyoruz. Şimdi bunu kaydedelim ve klasöre gelip tarayıcımızı da açalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an iki hücremiz oldu. Birinci hücrede arkadaşlar benim kendi logom orantısız bir şekilde dursa da kendi logom var. Öbürküsünde ise arkadaşlar hücrenin içini gri yaptık. Şimdi ise arkadaşlar bunu biraz daha detaylandıralım. Ve bu hücreleri biraz genişletip altlarına iki küçük hücre daha ekleyelim. O yüzden arkadaşlar hemen şuraya gelelim. Ve table kodumuz arkadaşlar şurayı height'ı tekrar white yaparak değiştirelim. Border'ı 1 olarak bırakalım.
Ve buranın değerini arkadaşlar %100 olarak değiştirelim. Daha sonra ise şurayı silelim arkadaşlar. Bir tr tagları hariç. Şu şekilde şu arayı silelim. Ve buraya tekrar kodlamaya başlayalım. TD white kodumuzu yazıyoruz. Eşittir 33 yüzde yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra BG color'umuzu belirliyoruz. Ve fontumuzu belirleyelim arkadaşlar. Font face eşittir. Ben yine Verdana kullanacağım. Ve buraya yazı solda yazıyorum. Ve daha sonra font tagımla birlikte TD tagını kapatıyorum. Bir alt satıra geçelim arkadaşlar. Ve bu sefer TD white yukarıdakiyle başlangıcı aynı olacak. Eşittir. Oranı da aynı olacak arkadaşlar. 33 yüzde. Ve BG color belirliyoruz. Eşittir. Bunu da arkadaşlar daha deminki gibi C kare C0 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 olarak belirtiyorum. Daha sonra arkadaşlar burayı kapatıp yeni tekrar bir küçüktür işareti yapıyoruz. Ve paragraf tagını açıp ekrandaki, bakın şuradaki align koduyla ekrandaki konumunu belirteceğiz. Ben right olarak belirtiyorum. Şimdi ise fontu belirleyelim. Font face eşittir Verdana yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar yazı sağda olacak. Bu. O yüzden right olarak belirledim. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yazı sağda yazdık. Font tagımızı kapatalım. Daha sonra da TD tagımızı kapatıyoruz. Bir alt satıra geçelim ve şu an fark ettim arkadaşlar, alttaki bütün kodları silmişim. Neyse, yapacak bir şeyimiz yok. Bu şekilde devam edelim. Siz silmediyseniz bile yani kalsın, silmeyin. Benim gibi öyle bir hata yapmayın. Daha sonra silen arkadaşlar için birlikte kapatırız. Ya çok silmek istiyorsanız da silebilirsiniz. Ben nasıl olsa tekrar kapatacağım. Siz de kodları tekrar bir kapatmış olursunuz. Küçük bir tekrar yapmış olursunuz. Öyle söyleyeyim. Bu yazıyı sağa almıştık arkadaşlar. Şimdi ise şuraya şu şekilde tr kodunu kapatalım. Ve bir alt satıra geçip arkadaşlar tekrar bir tr kodu açarak alt satırdan tab tuşuna basıyoruz. Daha sonra tekrar td White değerini belirliyoruz. Eşittir. Burası da 33 yüzde olacak. Yani %33 yapacağız arkadaşlar. Daha sonra arka plan rengini belirleyelim. Eşittir. Kare şu şekilde FF C C F F olarak ben bir renk kodu girdim. Şimdi ise büyüktür işareti, tekrar küçüktür işaretiyle paragraf tagımızı yazıyoruz. Ve ekran konumunu belirlemek için align kodumuzuyla kodumuzu yazıp center yani ortalama olarak belirtiyoruz. Şimdi ise fontumuzu belirleyelim. Font face eşittir Verdana, yazı ortada. Yazı ortada. Şimdi ise arkadaşlar font tagımızı kapatalım. Daha sonra td tagımızı da kapatalım ve bir alt satıra geçelim. Td white yine arkadaşlar 33 BG color kare CC 4 tane de F koyuyoruz arkadaşlar. Ve tekrar bir paragraf oluşturup ekran konumunu belirleyeceğiz. Fontumuzu belirleyelim. Font face eşittir Verdana olacak yine. Ve buraya yazı her iki tarafa yaslanmış şeklinde bir yazı yazdım. Fontumuzu kapatalım arkadaşlar. Font. Daha sonra TD kodumuzu kapatalım. Ve aşağı satıra geçip arkadaşlar tekrar silme tuşuna basıp TR kodumuzu kapatıp bir alt satıra geçip tekrar silme tuşuna basarak arkadaşlar şu şekilde tablo kodumuzu kapatıyoruz. Daha sonra bakın body tagını kapatmadık. Body tagı da bunun altına olacak. Body tagımızı kapatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar head tagımız kapalı. HTML tagımız kaldı gibi. Bakalım bir kontrol edelim. Tamam arkadaşlar, evet, bütün taglarımız kapandı. Şimdi ise kaydedelim ve tekrar açalım klasörümüze dönüp dosyamızı. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi farklı farklı hücrelere renkler verdik ve bu renkler arkadaşlar Biraz daha şey yaptık, değiştirdik deyip, yani bakın yazı solda şu şekilde, yazı sağda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hücrelerimize renkler verdik ve yazıları istediğimiz tarafa yazdık. Tabii ki bu her iki tarafa da yaslanmış olacaktı ama yaslanmamasının sebebi arkadaşlar yazının kısa olması. Yani bu yazı uzun olsaydı bu iki satırda da şuradan şuraya kadar bir yazı olacaktı. O yüzden arkadaşlar böyle bir görüntü oldu. Yani bu kod çalışmıyor anlamında değil. Yazının kısa olduğu anlamında. Ve şimdi arkadaşlar biraz daha kodlamaya devam edelim. Bu sefer arkadaşlar kalın yazılı kodları çevirdik paragraf tagı sayesinde. Şimdi ise arkadaşlar biraz daha değişik bir şeyler yapalım. Tekrar kodlamamıza dönelim. Border'ı 1 bırakıyoruz. Burayı white'ı %100 bırakıyoruz arkadaşlar. 33 olarak kalsın. Telefona bakmam lazım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Birazdan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ise arkadaşlar hücreleri birleştirmeyi göreceğiz. Hücreleri birleştirmek için arkadaşlar ne yapılması gerektiğini biraz düşünürseniz hemen bulursunuz zaten. Tablo içinde arkadaşlar satırlar kendi aralarında bağımsız davranır. Satırlar bağımsız davranıyorsa arkadaşlar şöyle bir yöntem uygulanabilir. Bir satır oluşturun ve bu satırın içerisinde tek bir hücre yerleştirin. Bir tane oluşturun ama bu hücre içinde hücrede 3 tane hücre olsun. Yani bunu kodlamaya dökecek olursak arkadaşlar hemen buradaki table kısmına gelelim ve şurayı komple silelim arkadaşlar, TR'de dahil. Ve tablo kodunu ise arkadaşlar biraz daha white silelim. Biraz daha geniş kodlar yazacağız. Kill padding yazıyoruz. Eşittir 0, burayı 0 yazıyoruz arkadaşlar. Bu kel kodlarını görmüştük. Kel diyorum. Kill kodlarını görmüştük. Spacing kodunu yazıyoruz. Bir önceki videolarımı incelerseniz zaten bu kodların tanımını göreceksiniz. İzlemediyseniz birkaç ders geri dönün. Yani bu iki koda yabancıysanız bir iki video geri dönün, kodun ne olduğunu hatırlayın derim. Şu an bahsetmek istemiyorum çünkü videonun süresi uzamış olacak. Ben bahsedeceğim, sonra başka bir koda geçeceğiz. O koddan da bahsedeceğim. Yani o yüzden arkadaşlar bilenlerin sıkılmasını da istemiyorum açıkçası. Bir iki video geriye giderseniz bu iki kodun ne anlama geldiğini öğrenebilirsiniz. Şimdi ise alt satıra geçelim. Ya da bu videoda da aslında öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani test ettiğimizde sayfada yapacağı işlemi görerek ne yaptığını öğrenebilirsiniz.
Tekrar telefonum çalıyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum, buna da bakmam lazım. Evet arkadaşlar, en sonunda telefonu kapattım. Artık arayan olmaz. Şimdi ise arkadaşlar kodlamamıza devam edelim. TR kodumuzu oluşturduk. Daha sonra TD tagımızı yazıyoruz. Ve width'ı %100 olarak belirleyelim arkadaşlar. %100. Ve colspan yazıyoruz. Burayı da 3 olarak belirliyoruz arkadaşlar. Burayı kapatalım ve hemen bir paragraf tagı oluşturalım. Ekran konumunu belirleyelim. Ortada olacak, center. Ve alt satıra geçip arkadaşlar font durumunu belirleyelim. Hatta alt satıra da aslında geçmemize gerek yok. Center kodundan devam edelim. Font, face. Bu sefer arkadaşlar bir değişiklik olacak. Tahoma adlı bir yazı stili kullanacağım. Ve bu satır tek hücreden oluşturuldu yazıyorum. Ve font tagını kapatıp daha sonra TD tagını kapatıyoruz arkadaşlar. Bir şu şekilde unutmadan hemen koyalım. Bir alt satıra geçelim. Ve TR tagımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir alt satıra geçelim. Yeni bir TR tagı oluşturuyoruz. Ve buraya gelip şurayı mesela arkadaşlar kopyalayalım hemen. Biraz işin içine hile kaçacak ama şurayı %33 yapıyoruz. Ve buraya birinci hücre yazacağız arkadaşlar. Ayrıca bakın buradaki center ortalama kodunu silelim. Ayrıca buradaki colspan kodunu da silelim. Font face'imiz kalsın. White değerimiz kalsın. Ve buraya arkadaşlar birinci hücre ismini vereceğim. Buraya değil tabii ki de. Şuraya olacak. Sonunda. Birinci hücre. Evet, şu an ne olduğunu anlamadığım bir şekilde bakalım. Evet, numlock tuşum kapandığı için şu an bilgisayarın azizliğine uğradık. Birinci hücre yazıyoruz arkadaşlar. Bunun ismine. Daha sonra alt satıra geçip bir kere kopyala yapıştır yeter. Şurayı da 33 yapacağız.
Daha sonra artık elle yazalım. TD. Yani tabi siz diyorsanız ben aklımda tutarım. Hiç gerek yok. Yani kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Fakat yazmanız yönünde tavsiyemdir. İşin kolayına kaçmaktansa. Zaten bakın Notepad++ hemen bize kodları veriyor. Evet, buraya da 3. hücre adını verdik. Daha sonra arkadaşlar alt satıra geçip TR kodumuzu kapatıyoruz. Ve bakalım test edelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu satır tek hücreden oluştu. Birinci hücre, ikinci hücre, üçüncü hücre yaptık arkadaşlar. Bu sayede istediğimiz kadar satır içinde, yani istediğimiz kadar arkadaşlar satır içinde hücre oluşturabiliriz. Öyle söyleyeyim. Biz şimdi arkadaşlar asıl konumuza dönelim. Ve artık son koda geçelim arkadaşlar. Bu kodumuz bayağı uzun olacak aslında. Öbür videoya da saklayabilirim. Kararsız kaldım. Çünkü bu kodu yazmak en az bir 20 dakikamızı alacak arkadaşlar. Bu videoda yani 10 dakikamızı alacak. En azından 5-10 dakikamızı alacak. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. En azından öbür videoya da uzunca bir şeyler kalsın ki 20 dakika dolu dolu geçsin istiyorum. Şimdi burada kod deyip kodun yarısını bırakıp ders videosu süresi uzadı diye diğer yarısını orada yani böleceğimize, kafa karışıklığı yaratacağımıza en iyisi arkadaşlar bu kodlamayı ikinci bölüme saklayalım arkadaşlar. Yani 7. videoya. 7. videoda arkadaşlar ürünler yazacağız. Fiyatlarını yapacağız. Fiyatlandırmalar yapacağız arkadaşlar. Kısaca böyle bir sayfa tasarlayacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonunda çıkan C# ve Visual Basic derslerini takip edebilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda çıkan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.